Hanım kardeşlerim bir sorunu daha var. Ezan vakti efendim, namazsızım diye zikri bırakıyorlar. Zikir gusülsüzden de düşmez. Efendi Hazretlerimiz bunu çok tavsiye eder. 5 vakit namaz vaktinde yine kalkacak. Farz vacip olarak demiyorum. Müstehap olarak söylüyorum. Nasıl olsa ben namazsızım, abdestsizim, güneşi üzerime doğurayım, yatayım 9'da kalkayım. Bu yanlış. Ama ben Allah sormaz. Niye? Namaz farz değil, adet halindeyim. Ya Allah sormaz, ben farz vacip demiyorum. Ama sen yanlış yapıyorsun. Sünnete muhalif. Niye? Güneş doğuyor, sen zikirsizsin. Ne yapacaksın? Aynı namaz abdesti gibi abdest alacak. Namaz kıldığı seccadesinin üzerine oturacak. Bir namaz kılınacak vakit en az veyahut da daha fazla olur. İstersen yarım saat otursun, bir saat otursun, işrağa kadar. Sabah namazında, öğlen namazında. Hep ezan namaz vakitlerinde oturacak. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu zikredecek. Sonra ona vakitlerde zaten oturduğu zaman kitap da yanında olsun. Biraz ondan okur. Geri kalan muhafaza duaları okusun. Muhafaza dualarını ne zaman okuyacak? İşte namaz vakitlerinde diyor abdest alsın. Aynı namazın sevabı yazılıyor. Ve o kadar müjdesi de fazla. Koruma duaları kitabını okuyacak. 74. Risalemiz. Çok önemli kadınlar için. Sizin için önemli. Bütün muhafazalar bir araya birikmiş orada. Ama özelliği ne? Bir tane bile ayet yok. Rahat okusun. Ya bunu kim emek etti? Bugüne kadar kim düşündü bunu?